Türk Telekom 19 Mayıs Atatürk Rallisi'nin startından önce ve Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na bağlanacağız Bakanlık bahçesinden.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, çok kıymetli sporcular, sevgili gençler, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün 19 Mayıs 2020. 101 yıl önceki milli mücadele meşalesinin yakılışının bir yıl dönümünü, bir bayramı sizlerle birlikte kutluyoruz, idrak ediyoruz. Bu vesileyle bu anlamlı günü gençlerimize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarınızı, silah arkadaşlarını ve tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle yad ediyorum. Tabii ki gençlerimizle yarınlara olan yürüyüşümüzü aynı ruh ve aynı heyecanla sürdürmeye devam edeceğiz. Bu anlamlı emaneti, bu şanlı bayrağı ilelebet payidar kılma adına gençlerimizle, milletimizle olan çalışmalarımızı, bu ruhu, bu bilinci diri tutma ve daha yükseklere taşıma adına çalışmalarımızı, gayretlerimizi sürdüreceğiz. Bugün pek çok faaliyetimiz var ve şu an itibariyle şahidi olduğumuz, başlangıcını yapacağımız bu faaliyette bunlardan bir tanesi. Türk Telekom 19 Mayıs Atatürk Rallisi İstanbul'umuz için, ülkemiz için, bayramımızın coşkusunu yansıtması için çok anlamlı bir faaliyet. Ben bu vesileyle Milletvekilimiz Kenan Bey'e, sporcumuz Toprak Bey'e ve Motosiklet Federasyonumuza teşekkürlerimi, tebriklerimi ifade etmek istiyorum. Ve hep birlikte gençlerimizle nice bayramlara temennilerimle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Saygı ve selamlarımla.
Biraz gel geri, biraz geri, geri gel. Evet, tamam. Tamam.